Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Fark ettiniz değil mi hemen ayrıntıyı? Bunlar sizce niye büyük? <laughs> Vallahi arkadaşlar, kaz yumurtası çok merak ediyordum. Haşladım, inşallah bozuk değildir. Çünkü orada bayağıdır yumurtalar yani duruyordu. Ama içindeki böyle parlak yumurtaları aldım. Fazla kilo olmayanlar demek ki yani tavukla kazlarımız bunları yeni yumurtladı ki işte temizdi. Getirdim arkadaşlar, yani haşlıyorum. Güzelce haşlayıp savurumu açacağım. Şimdilikle biraz çay demleyeyim. Hazırlayayım bunları, erken kalktım biraz bugün ya. Diğerleri hepsi yatıyor. Öyle arkadaşlar işte. Güzelce şunu da pişsin. Vallahi hayatımda ilk kez kaz yumurtası yiyeceğim. Ne yapalım, kazlarımız oturmuyor yumurtanın üstüne. Bir dahakine de artık yumurtayı kırıp yeriz. Öyle arkadaşlar. Kümese görüşmek üzere. Kazlarımız gitti. Oğlum tek sen yeme ya. Reyna. Tek sen yeme. Tek sen de ye. Olmaz öyle. Kaç. Bismillah. Al kızım ye sen de. Hep o yemesin. Heh. Olmaz yani, hep sen yiyorsun. Vallahi kıtır kıtır götürüyor. Kaz yumurtası. Aa şey doğru, Aziz söylemişti abi, sen kırılmıştı demişti. Doğru o. O yumurta. Sarı. Yabozlar. Dün arkadaşlar mübarek ne yağmur yağdı. Daha doğrusu sabaha kadar yağdı. Ne zaman kesildi? Bir saat önce öyle kesildi. Sonra çıktım geldim bu hayvanlarımıza. Salayım bunları bir. Yerleri şu an hep şey dolu, solucan dolu. Solucanları bir yesinler. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Bu kadar mıyız? Bakalım yumurtalarımız ne alemde. Bismillah. Yerde yumurta. Gene bir tane yerde yumurta var. Her zamanki gibi aynı tavuğumuz gene yapmış yere yumurtasını. Olsun, gene yapıyor. Dün Aziz arkadaşlar 6 tane yumurta var dedi abi. O zaman 6'dan üstüne sayacağız. Buraya koymuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Dünkü yumurta bunlar. Bugün o zaman kaç tane yapmıştır? 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5. O zaman dün 6, bugün de 5 yapmışlar, 11. Genelde lohmanlar. Lohmanları maşallah var ya, bizimkiler yapıyor. Bizimkiler de yapıyor. Şu yumurtaları toplayacağız. Satacağım artık yumurta arkadaşlar. Ya da evde de yok ama ne yapayım bilemedim. Kızlar salmak yok sizi. Aha! Yumurta yapmış lan bu. Ulan yumurta yapmışsın sen. Aferin lan yamyam. Oh be. Bak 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 ufacık görüyor musunuz? Yediğimiz normalde böyle olur. Bizim Hint'imiz biraz iri ya onlar. Vallahi sevindim buna ha. Hint. Tamam, demek ki yakında bu da gurk olacak. Salmam. Tamam yani. Yaptınız ama salmayız. Ondan sonra kazlar. İşte kazların yumurtası duruyor. İspencimiz yaşıyor mu? İspenç. Islanmış lan burası, su girmiş. Vallahi İspencim. Seni vereceğim ben. Kanka burası ıslanmış ama buraları kurulu, buraya geç. Erkek be. İspencimiz orada dursun, takılsın kafasına göre. Bunu da vereceğiz. Çünkü arkadaşlar sokuyor tavukları strese. Gurkumuz. Senin altında 5 tane kaz yumurtası vardı. 7 tane de şey vardı. Normal yumurta vardı. Eğer 7'nin üstünde yumurta varsa demek ki sen gene yumurta yapmışsın. Bismillah. Yapmamış. Oh, ulan yumurtayı kesmiş. Abi ufak şuraya bir biraz boya sürdüm diye var ya, demediğinize bırakmadınız ya. Abicim burada kalem yok, ne yapayım, mecbur kaldım, o yüzden şey yaptım yani. Bu yumurtalar da fazla demişsiniz. Vallahi hiç fazla değil. Bak yumurta hepsi şu an sıcak. Normalde ellemememiz lazım. Size tavsiyem ellemeyin. Ben şu an video çektiğim size gösteriyorum ve bu her yumurta yaptığı için bunu böyle kontrol ediyorum. Ama artık yetmeye gerek yok herhalde. Çünkü baksana yumurta yapmamış. 2 gündür oturuyor hayvanımız, yumurta yapmamış. Tamamdır. Demek ki yumurtayı artık kesmiş. Yani ben de biliyorum kalemle çizmeyi. O an şey yoktu. Nasıl söyleyeyim? Kalem yoktu. Ufak böyle çizik attım. Fazla şey yapmadım yani. Tamam arkadaşlar. Su suyumuzu bir değiştirelim. Hayvanların yemi bitiyor. Suyumuz bitti mi lan? Suyumuz da bitmiş şey. Gideceğim su alacağım daha. Kap bakıyorum etrafa. Ya bize niye kap olmuyor ya? Şişt köpekler! Doydu mu acaba onlar? Doymuştur ya. Ha. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Oo! Karşıda biri geçti, ona gittiler. Kızlarım.
Şu siyah tavuğu arkadaşlar 400 lira verdiler. Size verelim mi? Şu paçalı var ya. Paçalı siyah var ya. Şunu arkadaşlar 400 verdiler. Aslında onu 400 verip de 2-3 tane tavuk ekstra alabiliriz. Vallahi aklıma yatıyor yani. Ama çok da güzel tavuğumuz. Zaten onun yumurtaları şeyin altında var. Hem gurkun altında var. Hem de diğer şeyin altında var. Makine içinde var. Bak bu kadar. Şu siyah ispeç tarzı tavuğumuzun yumurtası yapmamış. Dün de yok, bugün de yok. Şu an yerdeki şeyleri yiyorlar. Yufkalar vardı. Yufka şeyleri, parçaları, kırıntıları. Domatesler falan var. Salatalıktan kalan. Şu fidan ne alemde fidan? Burayı köksüz dikmiştim. Her seferinde bakıyorum emin olmak için. Uzuyor. Her geçen zamanda çıkıyor daha çok. Ekmekler şimdi bayat diye ıslandı bunlar şimdi acaba bak. Şimdi nasıl yiyecekler. Çocuklarım. Alın size ekmek. Alın. Lan ne oldu, ne geldin? Yemiyorsun sen şimdi, az önce karnını doyurdun. Yedim pirzoları. Doğman'a alıştı artık bunlar böyle böyle bir ekip dolaşırlar. Benim işte arkadaşlar istediğim tablo bu. Şu şekil olacak böyle. Kümeste fazla horoz olmayacak. Fazla horoz ben sevmiyorum. Şu şekilde. İdeal yani. Tam istediğim şey. Geçen mangal attık, dağıttık ortalığı, baksana şuraya. Tekirdağ çöplüğü gibi oldu. Kızlarla beraber geziyorum. Ayva ağacına bakın. Bayağı bir yeşillenmiş. Yiyin, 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 yiyin. Yiyin. Kızarsa ben kapatayım mı yoksa akşam Aziz mi kapatsın? Geçsinler ya, ama o kadar çok şey değil. Kötü değil. Şunun içini biraz temizlemeye çalıştık. Şunu arkadaşlar buraya alacağız. Biliyorsunuz civcivlerimiz çıkacak. Bir de ben şimdi bu gurk tavuğumuzu niye oturtturdum biliyor musunuz? Daha doğrusu oturtturdum. Altına ekstra yumurta niye koydum? Tavuk yumurtası niye koydum? Şimdi makineden çıkacak civcivlerimiz var ya. Onlarla arkadaşlar tavuğun altından çıkan civcivleri birleştirip gurk tavuğumuzu da diğer makineden çıkan civcivlerle beraber onları birleştireceğim. Yani gurk hem kendi altındaki civcivlere baksın hem makine çıkan arkadaşlar şeye baksın, civcivlere baksın diye böyle bir şey yaptım. Ama aralarında 6-7 gün, bir hafta sanırım oynuyor. Tarihine bakmam lazım. Olsun. Bir hafta evde artık bakarım. Civcivleri biraz daha büyütü şey yaparım. Ondan sonra arkadaşlar getirip birleştiririm. İnşallah şey alır. Hint onları sahipleri altına alır. Daha önce denedim bunları. Yani çok olmuş şeyler aldım.
Yani bakan tavuğumuz oldu. Altında 30-40 tane yumurta şey vardı. Civciv vardı. Tavuk geziyordu. Şimdi üşümezler de. Havalar artık yavaştan onlar çıktığı zaman Nisan'a gelecek. Nisan'a geçecek hatta. Nisan'ın 10'undan falan ne çıkacak sanırım. Öyle. Şu tavuklarımızı bir 15 tamamlasak aslında iyi olacakmış değil mi? Oğlum çok canlı lan bunlar maşallah valla. Kendi hayvanlarıma nazar değdireceğim ha. Bu İspanyolcu böyle ufak gözüne bakmayın, İspanyol tarzı. Ne artık ne diyelim buna ya? Bayağı ağır ha. Geçen aldık elimize. Ağır. Kaz yumurta ellemiyoruz. O kaz şimdi kapısını kapatayım. Vay be, o iti şaşırdım ya. Dedim herhalde artık bu kısır mı? Artık yani dedim kısır herhalde, satalım bunu. Yavaştan o şeye geçiyordu. Yumurta yaptığı iyi oldu. İyi, sevindim. Neyse arkadaşlar, daha sonra gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.